Hepinize merhabalar arkadaşlar. Az önce bir bug olmuştu. Nasıl bir bug olmuştu ben de bilmiyordum. Şu anda bu ne anlayamadım yani. Bu çizgi ne ki arkadaş? Bu bir kılıçmış. Heykeli yok, çok garip.
Diyor ki konuşmuyor dedi. Ben dedi konuşmaya konuşmuyor. Zaten konuşuyor.
Abla.
Gidip geliyorlar birbirlerine ama biz söylemiyor ablam.
Ya ikiniz, ikiniz muhatap mı oluyor?
Demiyor.
Şey, şey, şey falan mı düşünüyorlar?
Yani her olayı bir, bir şeyde biliyor ya, ablam bize ağzından kaçırdı da söyledi. Dedi ki babam burayı paylaşırken dedi o adam dedi öyle
Tamam.
Arkadaşlar bir dakika.
Oraları da biliyor.
Ben rebirth yapmak istiyorum yani.
Biz
Rebirth yapınca daha da çok kazanıyorum.
hiçbir şey demedim. Çünkü ablam benimle konuşmuyor. Muhatap olmuyor. Çünkü ben
Yaptım arkadaşlar.
böyle muhatap olmuyor.
Şu anda rebirth yaptım da.
Yüzüme çarptı.
Bir dakika, bir tane pet. Hayır hayır. Heh, tamam.
Nasıl can sana ne vereceğim? Zaten yoruluyor diye kalktı söyledi. Yapmadı. Sevgiline kalkışmadı. Uzaklaştırdı. Ben o derece yani. Yani
İlk önce rebirth'imi yaptım. Ben bir ilk önce şu ilaçlarımı alayım.
çıkardığım için, herkese söylediğim için. Anladın mı? Bacılarına söylediğim için. Bu yüzden. Paylaştığım için yani. Paylaşırım dedim dedim ablalarım yani.
Bu babam dedi yani.
Böyle söylediğim için. İşte onun için artık ablamın neyine söylediğim, herkese söylediğimiz için. Yani kocası olsun, ben benim için söylemiyor.
Adamı severiz güzel.
Anladın mı? Her şeyi biliyor. Her şeyi
Şimdi bir çanta alacağım.
bilmiyor. Şimdi de ameliyat olmuş. Fakat ablam beni aradı. Bir şeydi. Gideceğim yanına. Ben bilmiyorum dedim.
Aldım arkadaşlar.
Vallahi Sema ne var? Sema ne?
Yani bu e, daha benim çocuklarım oldu dünyada. doksan yedi falan da kestirmiş. Onun da çocuğu olmuş, benim de olmuş.
dokuz yüz K'lık
Benim de
bir çantamız var.
e, elini kestirmişti bir işte makineye. Ondan sonra bizim
O çiftliğe gitmeyi düşünüyor galiba.
elinde gözünde.
Yolu bu tarafa bakıyorum da.
Arkadaşlar acaba bu çantayı doldurabiliriz mi yani? Bence dolduramayız. Arkadaşlar şimdi bilyarımız var. Bilyarla çok güzel bir şey alacağım. Kılıç alacağım çünkü.
Oğlum bana
Evet, bütün kılıçları aldım arkadaşlar. Şimdi bu beş zıplamayla
Hakan'la yardım gerek var mı? Ha, yok yok. Sahtekar doksan sekiz var burada.
Ya onun yüzünden hiç aramıyorum.
TikTok'ta var ya kanalım Sahtekar doksan sekiz.
Vallahi var mı? Var. Var var.
Evet.
Hoca arkadaşım var. Mesela hocanın yanında konuştum arabada. Var.
Aa, TikTok'ta bir ne diyor?
Nasıl? Annem. Ya o kadın yüzünden ben konuşmuyorsa konuşmuyorum. Bir, bana bir şey duymuyorum. Bir gram şey kırılmıyorum. Bir gram üzülmüyorum.
Arda Abay ne yapıyorsun Arda Abay?
Gerçekten üzülmüyorum artık. Yani bıraktım artık üzülmeyi falan. Hep kendime bakıyorum artık.
Yok, ne deme.
Yo yo eskisi gibi değilim artık.
Ben sen güzel.
Mesut dedi. Değiştim.